Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Detroit Become Human'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Kara ile beraber Kara ile beraber nerede kalmıştık? Kara ile beraber ha Kara kendini ee, insan yapmıştı. Şimdi hatırladım. İnsan yapmıştı. Bundan dolayı insan yaptığından yaptığı için artık özgür biriydi. Yanımızda Alice'le beraber devam ediyorduk. Böyle devam edeceğiz. Bir dakika birisine mesaj atmam gerekiyor. Çok özür diliyorum. Evet, tamamdır. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Report that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android.
Pek çok kaynağa göre CyberLife Detroit Emniyetine prototip bir dedektif android modeli tahsis etti.
Although police assistant androids have
Polis asistanı androidler birkaç yıldır...
this would be the first case of an android being authorized to play an active role in criminal investigation.
Ooo, Markus? Markus abimiz burada. Kimse onun tabii şey olduğunu anlayamıyor.
We contacted CyberLife for comment, but no longer.
Android olduğunu anlayamıyor. Bu arada kasma problemini asla çözemedim.
We are now approaching Glendale Station.
Öyle yaptım, böyle yaptım, çözülmüyor arkadaşlar.
Please take care when stepping onto the
Yapacak bir şey yok. Böyle idare edeceğiz. Hadi bakalım Markus'la beraber
Customers are reminded that all androids must park in the designated area.
insan olmaya, insanlık için devam. Özgür olacağımız bir yer var. Jericho'yu bul. Peki abi, hemen bulalım. Jericho'cum. Bu neresi? Ha. Şimdi elimizde gizli bir şey var. Abi burada grafiti, aha da burada. İncele. Şimdi burada incelenecek neresi var? Hop. Hoppa.
They missed her. You spare some change? Oh, yeah?
Hemen. Şimdi grafitiyi bulduk. Bir dakika. Ha, bir dakika.
Not surprised.
Bu işaret bizi Jericho'ya götürecek.
She did. Yeah.
Burada bir şeyler var.
I know. It's crazy, right?
Bakayım. Aha da. Bir dakika, bir dakika. Şurada bir şey var.
Oh, yeah. Sure. I'll Talk to you later.
Bu ne? Bu kitap. Bunu yerine bırak abi. Bırak, bırak. Kitapla uğraşmayalım hiç. Zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Şimdi oradaki işaret tamam. Burada başka öyle bir işaret var mı? Bakayım. Abi aslan kafası tarzında bir yer var. O zaman buradan çıkacağız. Evet. İlk işimiz buradan çıkmak. Şöyle karşılara bakalım. Aslan kafası tarzında bir şey var mı?
I heard that android boy band music for us.
Yok. Şuradan aşağı inelim. Hadi bakalım. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Hoppa! Bak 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 bak. İşaret nerede arkadaşlar? Aslan kafası ve işaretimiz burada. Hiç kimseyle konuşma abim. Ahan da burası. İncele. Hoppa! Bak bak bak, işaret nerede? Bak. Biri burada. Hoppa! Diğeri de burada. Ha? Yıldızlı bir yer var. Abi etrafı bir güzel inceleyelim. Yıldızlı yer nerede? Bir dakika şimdi. Ahan da yıldızlı yer. Şurada sanki yıldızlı yer gördüm gibi. Şöyle bir bakayım incelemeye. Evet, şurası. Dur. Bir daha bakayım. Aynen. Karşısı arkadaşlar, bulduk. Arabalar geçsin. Oraya da gideceğiz. Jericho'yu bulmak için, özgürlük savaşı için gerekli müdahaleyi yapacağız. Koş abi koş. Oy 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 oy. Arkadaşlar işaretleri gördünüz mü? Bak biri burada. Hoppa. Bir de ahan da burada. Hoppa. Sıradaki ipucu. Hmm. Bir dakika şimdi. Tellerle çevrili bir yer. Ama neresi? O zaman bu tarafa doğru. Şöyle bir bakayım, o tarafta mı? Yok. İyi, hızlı gidiyoruz grafiti için. Şu tarafa bakayım.
Can you help me out?
Hoppa. Bir dakika. Hop. Abi burada bir yerdeydi. üç tane var. Biri burası. Hop. Birincisi tamam. İkincisi robotun karnı, bakın. Hop. Bu da tamam. Üçüncüsü nerede? üç, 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 üç. O tamam, bu tamam. Ahan da burada. Bak bak bak. Bir dakika, bir dakika. Dur. Dur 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 dur. Bir dakika. Bak şurada. Şurada ama ya. Eğil buraya, eğil. Gir içeri, gir. Çaktırmadan gir. Kimse bir şey yapamaz.
Heh, tamam. Kapat onu şimdi. Bak şu. Çek şunu. İşte bu. Diğer sembol de burası.
I don't need much, just, just enough for a cup of coffee.
Bu tamam. İşte burası. Üçüncü ipucu da güncellendi. Tamam. Sırada evet, siyahi, siyahi bir ablamızın kafası var. Büyük ihtimalle içeride. Evet. Buradalıktayız şu an. Biraz daha yaklaşalım. Yaklaş abim. Hoppa, ablamızın burası bir. Bir dakika, bir yer daha var bu işaretle. Niye bu kadar yaklaştı? Ha, orası bir. Ha, içinde gizli. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Çatıya giden bir yol bul diyor. Ahan da, ahan da, ahan da, ahan da. Dur, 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 dur. Ha. Tamam. Şimdi bunun üstüne çık. Tırman. Hoppa. Hop. Haydi bakalım. Acıülle. İncele. Burayı aldık. Bak bir tane de burada var. Hoppa. Bu da tamam. Kafada başka var mı? Olmalı. Orası tamam. Burası tamam. Bir tane daha var ama nerede? Aha da burada gizli. Hoppa. İyi inceledik. Barkley yazıyor galiba. Barkley. Buradan atlama. Burası riskli. Markus, emin misin? Oo, buradan böyle yapacağız. Orayı tutup hesapla. Başlat bakalım. Vay be, yaptı. Abi robot olmak böyle bir şey demek ki. Bir dakika şimdi Barkley. Barkley yazıyor. Buralar değil. Şuradan şöyle geçelim. Aşağı atla. Aman dikkat. Oo, Sparkly City. Tamam. İncele abicim. Bak biri burada. Şu bir. Tamam. Şurası iki. Şimdi bir tane daha var. Nerede? Gizli bir sembol.
Buralarda değil, o değil, bu değil. Abi öyle bir yere koymuştur ki yani yapımcı da. Aha, ahan da. Hiç anlamadım, emin olun. Oo. Jericho kimsin sen ya? Bu daha iyi sanki ya. Bakayım bir. Bence de. Oy. Geri gel, geri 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 geri. Orası riskli. Abi burayı deneyeceğiz. Evet. Oradan oraya. Evet. Atladın. Bence buradan. Aynen. Hoppa. Çıktın mı? Çıktın. Hacı buraya direkt. Hop. Çok yüksek olur. Olmadı. Dur. Şurası. Atladın. Hesapla. Ve çıktın. Tamam. Başlat. Hadi bakalım. Buralar benden çıkıyor arkadaşlar. Zıpladı. Hoppa yaptı. Hop. Zıpladı. Çıktı. Zıplayıp hadi bakalım içeri. Markus çok tehlikeli adamsın ha. Evet, burada. İçeride bir yerde. Evet. İşte resmimiz burası arkadaşlar. Şimdi şöyle bir göz ucuyla bakalım. Ahan da. Yok artık. Evet, yeni ipucumuz şurada. Çek şunu. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Attım bunu içeri. Çünkü çok şeyli yerlerdeyiz. Sıkıntılı yerlerdeyiz. Oo, manzara ama bir muhteşem ya. Jericho! Jericho gemi miymiş?
Vay arkadaş. Jericho'ya ulaş. Ulaşalım abicim. Hop, bir dakika şöyle. Heh. Allah! Aman abi aman. Aman geri dön. Şimdi gemiye ulaşmanın tamam. Başka bir yolu var mı? Şuradan var gibi. Bakayım. Evet. Buradan aşağı atlasak olmaz. Peki nereden atlayabiliriz? Ha, buradan çıkabiliriz gibi duruyor. Bakayım. Atla. Hop. Haydi bakalım. Çıktın Markus. Çıktın. Güzel. Acayip şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Bir yukarıya çıkalım. Bir görelim nasıl bir gemi bu. Vay arkadaşlar. Tırman bakalım. He, tamam. Tırmandın. Oo, buradan geçiş var. Güzel. Doğru yoldaymışız. Özgürlük için Jericho'ya doğru koşmaya devam. Durursak duruyor. Evet. Şimdi buradan aşağı nasıl ineriz? Atla mı? Hacı manyak mısın sen? Tut. Hayda. Şu an var ya şaşkınlıkla izliyorum ya. Gerçekten şu an şaşkınlıkla izliyorum. Burada bir şey var. İncele. Al onu al. Al. Lazım olur o. Heh. Hoppa. Tamam. Güzel. Şimdi gemiyi keşfet. İnşallah önümüze ani bir şey çıkmaz. Çünkü biliyorsunuz ki. Bir dakika abi. Şurada bir yer var.
Burası kilitli. Şöyle bir bakayım. Burası kilitli. Şurayı açma ihtimalimiz var mı? Yok. Buradan geldik. Buradan geldik. Buradan karşıya tırmanma ihtimalimiz var mı? Yok, gitmiyor buraya. Bir daha deneyeceğim gidip gitmediğine. Yok, gitmiyor arkadaşlar buraya. Demek ki burayla alakalı bir problem var. Ha, burada bir kapı var. Bir dakika, orayı görmedim. Hacı. Bak, ani zıplayışınız beni ürkütür. Orada bir şey mi var? Arkanı dön. Heh. Aha. Burada bir kapı var. Bunu aç. Bu da kilitli. Oğlum bak. Dur bakayım şöyle. Bu taraf kapalı, bu tarafa. Ay! Arkadaşlar burada kalalım, benim kalbim götürmeyecek. Harbi diyorum götürmeyecek, çok korktum şu an. Oy! Anladınız değil mi şimdi? Neden korku oyunu oynamadığımı şimdi anladınız değil mi? Oy, kalbim fena atıyor. Of. Aman yarabbi, ben bunu var ya gündüz oynarım bir de artık, tamam. Ay. Kalbim şu an var ya yerinden çıkacak ya. Arkadaşlar. Yok, yapamayacağım ben. Burada kalacağım. Buradan herhangi bir, bir kaydetme menüsü var mı yok mu bilmiyorum. Kay- Gerekirse kaydettiği yerden devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ben aşırı korkuyorum böyle şeylerde. Saat bir de şu an on bir civarı. Yani gündüz çekmeye çalışacağım ya. Gerçekten gündüz çekmeye çalışacağım. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.